Ben onun yanında çocuk gibi kaldım. Yani e, yani sormayın.
Yaş kaç Asena? Soralım ya vallahi, kaç yaşındasın?
<laughs> Söyleyemem.
Söyle, ona göre sarkacağım.
Siz tahmin edin, neyse o.
Şey ama evet.
Tahmin et.
Tahmin et, neyse orada kalacak.
Ee, bence yetmiş beşlisin. yetmiş altı. yetmiş yedi. Oo, daha mı küçük?
yetmiş.
Oğlum sübyen.
<laughs> No.
Sübyen daha ufak.
Bir de bu benim büyütülmüş halim yani çalışma karnesi <laughs> almam için.
Nasıl yani büyütülmüş hali?
Yani yetmiş yedi normal ama şu anki yetmiş üç görünüyor. dört senedir, beş senedir öyle.
Bir dakika şimdi.
Çalışma karnesi alamıyor musun yaşın büyümedi?
Bir dakika.
O şimdi söyledin herkese.
yetmiş sekizlisin.
yetmiş yedili.
yetmiş yedilisin. yetmiş yedi kaç yaşında, özür dilerim.
yirmi iki.
yetmiş yedi, yirmi iki yaş.
yirmi iki. Ya büyüttüğün için mi yetmiş yedilisin yoksa?
yirmi iki. Büyütsem yetmiş yedili olur muyum?
Ya bilmiyorum ki.
yetmiş üçlü olduk.
Hani sohbeti dinleyebiliyor musun?
Hayır, neden biliyor musun?
Ha dinleyemiyorlarsa onlar sadece şu kadarını duyabiliyorlar da büyüttüğün için mi yetmiş yedilisin? Yok güzelim, büyütmeden yetmiş yediliyim ben. Ben büyütsem bugün seksene çıkarım ben de.
<laughs> Yani.
Neyse ben seni anlamış olayım.
Aa.
Siz takılın.